Bir anda çıkan fırtına karşı binanın çatısını oradan havalandırarak otoparka düşürdü. Allah'tan can kaybımız yok, herhangi bir yaralımız da yok. Maddi hasar oluştu burada. Buradaki tırın üzerine düştü. Diğer kamyonun arkasına biraz zarar vermiş. Şu anda ekiplerin gelip kaldırmasını bekliyoruz. Vallahi önce rüzgar çıktı hafif hafif. Ondan sonra bir anda şiddeti arttı. Bizim arkadaşlar görmüşler oradan havalandığını. Allah'tan bizim buradaki çalışan personel fark ettiği için buradaki arkadaşları uyarmış. Çatı uçmaya başladı, çekilin oradan demiş. Onun dikkati olmasaydı belki şu anda burada birkaç kişi yaralanırdı. Belki de Allah korusun ölen bile olurdu.